Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz, bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz: İlaç kullanımı. Reçeteli ilaçlardan vitamin takviyelerine, hepimiz hayatımızın bir noktasında ilaç kullanıyoruz. Ama doğru kullanmazsak, fayda yerine zarar görebiliriz. Bu videoda, ilaç kullanırken bilmeniz gereken 5 önemli şeyi ve yaygın hatalardan nasıl kaçınacağınızı konuşacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin, çünkü sağlığınız için pratik ipuçları vereceğim. Hadi başlayalım. Roket beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk kural, asla kendi başınıza ilaç kullanmaya başlamayın veya doz değiştirmeyin. Bir arkadaşınızın, "Bu ilaç bana iyi geldi," demesi, sizin için de uygun olacağı anlamına gelmez. Her ilacın dozu ve kullanım şekli, kişinin sağlık durumuna göre değişir. Örneğin, yanlış dozda ağrı kesici kullanmak karaciğere zarar verebilir. Bu yüzden mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışın. Her ilacın potansiyel yan etkileri vardır. Mesela, antibiyotikler mide bulantısına, ağrı kesiciler ise uyku haline neden olabilir. Kullandığınız ilacın prospektüsünü okuyun ve yan etkiler hakkında bilgi edinin. Eğer beklenmedik bir durumla karşılaşırsanız, hemen doktorunuza başvurun. Üçüncü madde, ilaçları doğru zamanda ve şekilde almak çok önemli. Bazı ilaçlar aç karnına, bazıları tok karnına alınmalı. Örneğin, tiroid ilaçları sabah aç karnına daha etkili. Ayrıca, ilacınızı düzenli saatlerde almazsanız etkisi azalabilir. Bir hatırlatıcı uygulaması kullanmak hayatınıza kolaylık katar. İlaçların saklama koşulları, etkisini doğrudan etkiler. Çoğu ilacı serin ve kuru bir yerde, çocukların ulaşamayacağı bir alanda saklamalısınız. Örneğin, bazı insülin ilaçları buzdolabında tutulmalı. Ayrıca, son kullanma tarihini kontrol etmeyi unutmayın, tarihi geçmiş ilaçlar tehlikeli olabilir. Son olarak, ilaçları alkol veya başka maddelerle karıştırmak ciddi riskler yaratabilir. Örneğin, ağrı kesicilerle alkol almak karaciğer hasarına yol açabilir. Ayrıca, greyfurt gibi bazı yiyecekler bile ilaçların etkisini değiştirebilir. Kullandığınız ilacın etkileşimlerini mutlaka öğrenin. Evet arkadaşlar, ilaç kullanımı ile ilgili bilmeniz gereken 5 önemli şeyi konuştuk. Siz ilaç kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, çok merak ediyorum. Ellerini kutlama için havaya kaldırmış kişi videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ilgili daha fazla içerik için takipte kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.